Arkadaşlar merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi en son yine boya donatılarımızı kolonlarda yerleşimini sağladık. Şimdi devam edelim. Şimdi diyor ki detay kesitini seçin ve yönünü değiştirin demişiz. Detay kesitini aşağı doğru almışız. Zaten bizim o şekildeydi diye hatırlıyorum. Bakalım section birde. Bakalım. Evet, bizim zaten aşağı doğruymuş yönü. Onu görmüş olduk. Şimdi temele geçiyoruz. Temeli seçip bunun donatılandırmasına geçeceğiz. Rebar shape'imiz yirmi bir numaralı şekil olacak ve H on yani fi on olacak ve parallel to work plane, yani şu şekilde bir donatı şeklimizi temel elemanımıza yerleştireceğiz. Yapalım arkadaşlar. Hemen Structure Rebar tuşuna bastıktan sonra bu kısımdan donatı şekillerinden hemen H yirmi biri bulalım. Bakın şu şekli bulduk. Yerleştirirken evet bu şekilde olacak ama H on olacaktı. Şöyle geldim, H onu seçtim ve şu şekilde donatımı yerleştirdim arkadaşlar. Bir tane donatı buraya atmış oldum. Attıktan sonra evet donatı ekledik. Detay görüntüsüne geçin diyor. Yani bizim şurada oluşturmuş olduğumuz detay görüntüsü. Yani detay sıfır. Şunu açtım arkadaşlar. Bakın tam bizim donatımız şurada. Tam merkezde, kesitimizin aldığı yerde, merkezinde. Sonra bunun yine ötelenmesini sağlayacağız. Yani constraint'lerini ayarlayacağız. Bunu da gitmiş eksi yetmiş beş milim olarak tam bizim o detayda görmüş olduğumuz kısımdan, e, kenardan yetmiş beş milim alt tarafa hizalamışız bu donatıyı. Seçip Edit Constraint dedik ve bunu şu kısımdan, şu kısımdan yani aslında şu değer şu şöyleyken eksi yetmiş beş olarak güncelleyelim. Evet bakın eksi yetmiş beş milim olarak bunu aslında güncellemiş olduk arkadaşlar. Yine bunu finish ile okeyleyelim. Artık sınırları belirledik. Onayladık ve set olarak da sekize iki yüz elli olarak güncelleyelim. Bunu number with spacing'den adedini sekiz yapalım. Spacing de iki yüz elli olarak güncellensin. Evet bu şekilde bakın. üç boyutta yine ara ara bakalım. Şunlar. Biz tam buradan baktığımızda yani şu front'tan baktığımızda şu donatıyı attık. Sonra bunun merkezde olduğunu görmüştük detaydan. Bunu bu kenara doğru yetmiş beş milim tam kenardan öteledik ve bunu da sonra çoğalttık arkadaşlar. Aslında özeti bu.
Tekrar devam edelim kaldığımız yerden. Evet, bu hale getirdik arkadaşlar. Yine kesit bire geçiyoruz artık. Kesit bire tekrar geçelim. Geçtik. Evet. Şimdi devam edelim. Yine temeli seçiyoruz. Bu sefer diğer yönde. Evet, diğer yönde olacak. H yirmi bire yine atmaya başlıyoruz. Donatı H onu seçiyoruz ve Placement Orientation yerleşim yönünü Perpendicular Cover olarak, yani paspayına dik olarak şu şekilde atmaya çalışacağız. Bunun için bakın yine temeli seçip temeli seçip de arkadaşlar rebar'a diye, rebar diyebiliriz veya structure rebar diyebiliriz. Fark eden bir şey yok. Örneğin temeli seçip rebar tuşuna bastığımda yine işlem devam edecek. Yine H yirmi bir kullanacağım. Yine H on olacak. Bu sefer ama yerleşim bakın üstten değil tam içeri doğru dik olacak. Bunun için bakın geliyorum perpendicular cover deyip bunu şu şekilde bakın üstten başlayıp aşağıdan dönen bir şekilde yaklaşık şuralarda tıklıyorum. Bir tane de böyle attım. Sonra devam edelim. Attık, evet. Sonra bunun yine düzenlemeleri var. Bar segment iki demiş uç için e, eksi kırk beş milim yapın demiş. Face on dörtten. Bakalım arkadaşlar. Elemanı seçtikten sonra benim Edit Constraint'e bastığım zaman bakın iki tane ucu var. Bir bu, bir de şu. Tam şu noktada, şu noktada bar segment ikideyken, evet bar segment ikideyken şu noktada bunu bakın buraya üzerine geldiğim zaman bakın altta yazıyor, sol altta face on dört. Yani şu, şu kenardan eksi otuz beş milimmiş şu an. Bunu eksi kırk beş olarak, yani donatılar burada bakın ister istemez bu yönde gelenle içeri doğru giden çakışıyor. Bunu biraz yukarı kaldırıyoruz. Eksi kırk beş. Evet. Sonra onaylıyorum. Bakın bu şekilde donatımızı tam şöyle şu üst, üst üsteydi, içerideydi şu tam birleşim yeri, dönüş yeri. Bunu biraz yukarı aldık. on milim daha öteledik aslında yukarı doğru. Çünkü zaten bu fi ondu. Sonra arkadaşlar evet bunu yaptık. Evet, bu hale getirdik. Sonra bunu yine bunu yine bakın. Bunu yine bar plane demiş uç için face yirmi altıdan eksi yetmiş milim yine öteleyin. Bakın yine seçiyorum bunu. Seçtikten sonra edit constraint dedim. Bakın şu anda bu şu kenardan şu kenardan eksi yüz bir küsür içerideymiş. Bunu da diyor ki eksi yetmiş yapın. Burayı da eksi yetmiş olarak biraz daha sol tarafa kaydırdım ve finish dedim. Artık bunu hem alttan hem de bu kenardan, şu kenardan hizalamış oldum donatımı. Artık bunun çoğaltma işlemine, yani set haline getirmeye başladık. Bakın burası eksi yetmiş milim oldu. Onayladık. dokuza iki yüz yirmi yapıyoruz. Seçtik. Number with spacing dokuz ve alt tarafta iki yüz yirmi. Evet. Bu şekilde arkadaşlar temel elemanımızda hem bu yönde buraya paralel hem de buraya dik yönde donatılarımızı bakın bu şekilde yerleştirmiş olduk. Evet. Burada bitti. Şimdi başka bir şey yapmaya başlayacağız burada. O zaman bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek üzere diyelim. Şöyle şu anda bu aşamadayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.